Buradan sonraki kısım hani şeytan kovulmuştu ya, Havva validemiz odaklı gittiğim için şeytan bunları aldatma kısmında Havva validemizi nasıl kullandı burasına geçeceğim. Çünkü zaten arasını Hz. Adem Aleyhisselam'da anlattık. Kovulmuştu şeytan ama hikmet üzere Allah Zülcelal Hazretleri'nin vermiş olduğu izinle geldi tekrar vesvese vermek için. Ve vesveseler ama şeytan Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor oradan sonra. Şeytan vesvese verdi. Liyubdile ma anhuma min sevatima, onlara gizli kalan avret yerlerini açmak için. Ne dedi? Gale dedi ki mane hakuma rabbikuma anhezi şecerete. Rabbiniz size bu ağacı niye yasak kıldı bilir misiniz? Ağlıyor hüngür hüngür yavşak. Ben sizi düşünüyorum diyor. <laughs> Niçin ağlıyor? Sizi düşünüyorum. Sizi Allah Zülcelal Hazretleri illa en tekûnâ melekeyn, iki melek olmayasınız. Ev tekûnâ minel halidin, cennette ebedi kalmayasınız diye Allah Zülcelal Hazretleri size bu ağacı yasak kıldı dedi. Ağlıyor hüngür hüngür. Yani sizin iyiliğinizi düşünüyorum diye geldi. Allah sizi cennetinden çıkaracak. Verdiği şeyi bu. Adem Aleyhisselam'a ilk başta gitmişti. Adem Aleyhisselam da tutturamadı. Ama Hazreti Havva validemize yöneldiğinde işte fıtrat farkları burada başlıyor. Havva validemiz tedirgin oldu. Tedirgin olunca biliyorsun stres anında kararlar bozulur. Yani karışır. İşte tedirgin olduğunda işler karışır. O yüzden hanımları hüküm makamına koyarsan sıkıntı çıkar. Hanım gerizekalı olduğu için değil. Hanımın makamı istişare makamıdır bu arada. Hanıma fikir verirsin, senin ufkunun 3-5 katın, yani fikir sorarsın, senin ufkunu 3-5 kat arttırır. Ama hüküm makamına koyduğun vakit bu sefer kendi yaratılışından dolan bir zafiyet vardır onda. Orada sıkıntı çıkar. Bunu daha sonra anlatırız. Ayrı bir konu olaraktan yönetici durumunda kadınlar çok sağlıklı olmaz. Neyse. Neredeydim? Ekstra bilgi verdim, konuyu unuttum. Şeytan Havva validemize geldi. Havva validemiz tedirgin olmuştu değil mi? Ya Adem dedi, ben cennette kalmak istiyorum. Adem Aleyhisselam'a böyle dedi. Peki onun yapması gereken neydi? Adem Aleyhisselam'a ne yapması gerektiğini sorması gerekmiyor mu? Hani ne yapılacak, ne edilecek, ne yapalım, ne edelim? Ama o tedirgin olduğundan dolayı bir karara varmaya çalıştı. Yani kendisi bir karar vermeye çalıştı. Şeytanın vesvesesini, yani şeytan vesvesesini tutturmuş oldu. Böylece ne oldu? Ben cennette kalmak istiyorum dedi. O ağaca meyletti. O ağaçtan yedi.
Yiyince bir şey oldu mu? Değişme olmadı. Çünkü hüküm neye göre gelir ve göre verilir? Adem Aleyhisselam'a. Çünkü o onun bir parçasıydı. Hüküm genele göre verileceği için Adem Aleyhisselam'a göre verilir. Adem Aleyhisselam baktı. Bu arada şeytan yemin etti. Hani hüngür hüngür ağlıyor ya. Yavşak. <laughs> Yani şüpheye düşmesinde, tedirgin olmasında da haklı yani bu arada. Ama işte Allah'ın sözünü de unutmamak gerekiyordu orada. Ve gasemema inni lekuma leminen nasin. Ben size yemin ediyorum dedi. Allah adına yalan yere yemin etti. Ben size yemin ediyorum dedi. Size nasihat edenlerdenim. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum diye yapıştırdı. Yemin etti, bir tedirgin olmak lazım. Hani yemin ettiğinden aslında dur bakalım. Ama o zaman bilmiyor Adem Aleyhisselam Allah adına yalan yemin edilir mi? Allah Zülcelal Hazretleri ettirmez yalan yemin diye düşünüyordu. Halbuki ruhsatlıydı değil mi o şeytan? Yemin edince bu sefer Havva validemiz iyice tedirgin oldu ve ağaçtan yedi. Adem Aleyhisselam baktı. Bir şey olmuyor. Bundan sonra Adem Aleyhisselam dedi. İşte ondan sonra ne oldu? Allah Zülcelal fedellâhumâ bi gurur. İşte şeytan onları bu şekilde kandırdı. Felemmâ zâga şecerete, onlar o ağaçtan yedikleri vakit bedetlema sevatüm, avret yerleri üzerinden soyulmaya başladı. Mevzu tam olarak böyle geçiyor aslında.